Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Dilerim herkese iyidir. Sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar fincana geçmeden önce ben hepiniz ayrı ayrı olacak şekilde en içten, en samimi duygularımla teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Telveci Kız kanalı sayenizde çok kısa bir sürede çok hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyor. Beni yalnız bırakmayan, bu yolda yanımda olan, ilk günden beri bana destek olan, aramıza sonradan katılan herkese ayrı ayrı olacak şekilde çok teşekkür ediyorum. Bu beni çok heyecanlandırıyor. Bu durum beni e, çok çok heyecanlandırıyor ve bu heyecanımı sizlerle paylaşmak istedim. Aynı zamanda da özel bir teşekkürde bulunmak istedim efendim her birinize. Bu arada hala kanalıma abone olmayanlar varsa, hala bu güzel ailemize katılmayanlar varsa sizleri de kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Hatta kanala abone olduktan sonra kanal bildirimlerini aktif hale getirirseniz hem böyle videolardan hemen haberdar olursunuz, hem de ara ara yaptığımız, bundan sonra da ara ara yapacağımız canlı yayınları da kaçırmamış olursunuz. Canlı yayınlarda soru cevaplar yapıyoruz. Çok keyifli geçiyor. Bazen sohbetler ediyoruz. Sizleri de hem kanalıma hem de yayınlarıma bekliyorum efendim diyerek şimdi hemen fincanıma geçtim. Ben bu fincanı sevgili boğa burçlarına özel kapattım. Boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımız için Nisan ayına özel şöyle genel bir dilek, istek, niyet falı olsun istedim. Şimdi sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanarak bir dilek dilemesi ve sonrasında e, fincandan çıkanları can kulağıyla dinlemesi. Evet, şimdi herkes hazırsa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse siz sevgili boğalar niyetiyle kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar. Bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Bu arada benden kişisel danışmanlık almak isterseniz, kişisel danışmanlık hakkında bilgi edinmek isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında eklidir arkadaşlar. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım ve hemen fincana dönelim bakalım. Şimdi sevgili boğalar, bir kere müjdeler olsun diyelim ki bu içinde şu anda hali hazırda bulunduğunuz sıkıntı her neyse, yani maddi, manevi, şimdi genel bir fal olduğu için elbette ki ben genelleyerek anlatıyorum. Ama siz kendi hayatınıza göre uyarlayın. Bu probleminiz, bu sıkıntınız inşallah Allah'ın izniyle geçiyor, gidiyor, hayatınızdan çıkıyor. Niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse, yani içimde bulunduğum sıkıntı bir an önce bitsin diye ise dualarınız, inşallah dualarınız kabul oluyor sevgili boğalar. Şimdi bunun yanı sıra bir insanla alakalı bir dua ediyorsanız, yani kendiniz için değil de örneğin evladınız vardır, evladınız için ya da anneniz için, babanız için, eşiniz için, sevgiliniz için, böyle bir insanın Hayatıyla alakalı bir duaysa bu. Örneğin e, örneklendiriyorum ben yine. E, evladınız vardır ve e, eğitiminde bir başarı için dua ediyorsunuzdur. Ya da bir, belki de bir arkadaşınızın özel hayatında problem vardır. Onlar barışsınlar diye e, dua ediyorsunuzdur. Kendiniz için değil de böyle başka biri için niyet aldıysanız e, sizin dualarınız inşallah kabul oluyor sevgili boğalar. Yani bu başkası için ettiğiniz dualar da kabul olacak gibi görünüyor ve niyetiniz, dileğiniz böyle bir yakınınızla alakalıysa bu dileği, bu duayı da kabul oldu bilin diyorum. Şimdi bunun yanı sıra bakın bir kalbin üzerinde iki kişi görüyorum burada. Bu bana şunu çağrıştırdı. Yalnızsanız, hayatınızda kimse yoksa ama artık bir aşk istiyorsanız, bu yalnızlık durumundan sıkıldıysanız ee, böyle biriyle karşılaşma ihtimaliniz de çok yüksek. Böyle biriyle tanışma. Yani ilişkiye döner mi, hayatınıza girer mi? Yüksek ihtimalle döner. Ee, ama böyle bir flörtleşme, bir e, elektrikleşme <laughs> e, kesinlikle olacak gibi duruyor. Yalnız olanların dileği, niyeti bu yöndeyse gözünüz, kulağınız bu süreçte açık olsun efendim. Böyle etrafınıza bir alıcı gözle bakmayı sizlere tavsiye ediyorum. Bu gönül meseleniz, bu yalnızlık durumunuz yine Nisan ayında çözülecek gibi duruyor. Ee, son olarak şunu da söyleyeceğim. Burada bir toplu para görüyorum. Yani bir beklentiniz varsa, örneğin birine bir borç vermişsinizdir, alamıyorsunuzdur. Ya da e, bir nafaka, tazminat gibi bir davalık işiniz vardır. Ya da böyle bir şeyinizi satışa çıkarmışsınızdır ama satılmıyordur. Ee, yine yani bu Nisan ayında, bu süreçte böyle bir toplu para elinize geçecek gibi duruyor. Özellikle e, bu verdiğim örnekler gibi ya da benim şu anda aklıma gelmeyen hisseli bir yerdir, ortak olduğunuz bir iştir vesaire vesaire. Böyle bir beklentiniz varsa, böyle bir duanız varsa her şeyden önemlisi çok güzel şeyler olacak gibi duruyor. O beklediğiniz toplu para size Nisan ayında gelecek gibi duruyor sevgili boğalar diyerek hemen tabağa geçmek istiyorum efendim. Şimdi tabak akarken tabii ki bunun genel bir fal olduğunu tekrar hatırlatalım. Genel fallarda ne diyorduk? yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün değil. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Hatta bilenlerin ay burçlarını bile dinlemelerini her zaman tavsiye ettiğim gibi bu videoda da edeceğim. Şimdi ben bu hatırlatmayı yaparken tabakta iyice aktı. Şekiller iyice meydana çıktı. Herkes gördüyse Ben yine kendi gördüklerime devam edeceğim. Bakın buradan da bir sıkıntı böyle aktı gitti sevgili boğalar. Hane içi, aile içi varsa böyle huzursuzluk, varsa böyle sıkıntılar ve dileğiniz dediğim gibi yine bu yöndeyse bu hane içindeki huzursuzluk bitsin gitsin dinsin, eski huzurumuza kavuşalım gibi bir dilekse bu. Bu sıkıntı inşallah böyle bir anda üstelik Nisan ayında hayatınızdan çıkacak gidecek gibi görünüyor. Ee, anne baba olan, ebeveyn olan sevgili boğalar, bakın çocuklarınızla alakalı sürpriz gelişmeler var. Onlar sizi e, çok mutlu edecekler gibi duruyor. Bu okuyorlarsa okul hayatları, ilgilendikleri bir spor dalı varsa bu bununla alakalı bir başarı olabilir. Ee, özel hayatlarıyla alakalı bir adım olabilir. Örneğin yetişkin çocuklardır, evlenmeye karar vermişlerdir gibi. Belki evlilerdir, e, torun sahibi olacaksınız gibi. Yani çocuklarınızla alakalı neyse niyetiniz, dileğiniz, bakın yine bu süreçte çok güzel gelişmeler olacak ve siz e, özellikle ebeveyn olan anne babalar için söylüyorum bunu elbette ki çocuklarınızla alakalı çok mutlu olacağınız bir süreç olacak. Yani dileğiniz çocuklarınızla alakalıysa gözünüz aydın diyelim. Ben genel anlamda fincanı da çok beğendim. Bakın tabağı da çok beğendim. Enerji anlamında da e, geçmiş e, fallara göre enerjinizi daha yüksek görüyorum. Yani belki bazı enerji çalışmaları yaptınız. Belki bazı e, dualarda mı bulundunuz, kendinizi mi okuttunuz, yani kurşun mu döktürdünüz, her ne yaptırdınız bilmiyorum ama enerjiniz de e, önceki fincanlara göre çok daha iyi, çok daha yüksek çıkmış. Şimdi son olarak şunu da söylemek istiyorum ki hayatınızda bir insan var. Bu e, arkadaş ilişkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir göbek bağı çıkmamış. E, bu arkadaşınızla alakalı, dostunuz, arkadaşınızla alakalı da çok güzel bir haber alacaksınız. Yakın olan, yakın bulduğunuz, yakinen görüştüğünüz bir arkadaşınızla alakalı e, sizi sevindirecek bir haberiniz var. Onun hayatıyla alakalı bu haber. E, ama sizi de çok mutlu edecek gibi duruyor. E, bunu da söylemeden geçmek istemedim ve fal yorumumu ben burada bitiriyorum. Dediğim gibi ben fincanınızı da tabağınızı da çok beğendim. Maşallah diyelim, şöyle tahtalara vuralım sevgili boğalar. Her şey yolunda olacak gibi görünüyor Nisan ayında sizler için. Evet efendim, e, fal yorumu şimdilik bu kadar. Zaten beni yakından takip edenler bilir ki genel fallarda ben çok ince ayrıntıya girmem. E, çok böyle detaylarda boğulmam ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Evet, şimdi hemen elime kartlarımı aldım.
Bu süreçte sizlere rehberlik etsin diye, bu süreçte sizlere yol göstermesini dileyerek bir tane kart çekeceğim. Ee, şöyle sizler niyetiyle ben karıştırıyorum. Aslında her zaman e, videoyu hazırlarken hangi burç için çekeceksem o videoyu, o burçlar niyetiyle her zaman kartlarımı tütsülüyorum ve e, karıştırıyorum ama kimsenin aklında bir şüphe oluşsun istemediğim için şöyle gözünüzün önünde biraz daha karıştırarak hemen şöyle kartınızı aldım. Wow diyorum. Koşulsuz gerçek aşk. Aşka yüreğini aç. Seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın diyor size. Şimdi e, niyet dilek falında böyle bir kartın çıkması şu anda bana hemen şöyle hissettirdi ki aşkla alakalı beklentisi olanlar. Ee, ki fincanda da çıkmıştı, hayatında yalnız olanlar için, e, kimse olmayanlar için yeni bir ilişki e, adımı olabilir demiştik. Var olan ilişkilerinizde sorunlar varsa ya da var olan ilişkinizde şüpheler varsa size der ki burada koşulsuz gerçek aşk, daha ne desin sevgili boğalar diyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için, burada benimle beraber olduğunuz için tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız efendim, iyi ki buradasınız. Bir suçilisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyorum ve elbette ki bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum. Hoşça kalın.